Güneşli bir pazar sabahıydı. Zeynep ve Can aileleriyle birlikte piknik yapmak için ormana doğru yola çıktılar. Yol boyunca kuş seslerini dinleyip ağaçların arasında oynamayı hayal ediyorlardı.
Bugün çok eğleneceğiz. Belki bir ağaca tırmanırız ya da küçük bir dere buluruz. Baba, gideceğimiz yerde dere var mı?
Var oğlum, zaten hemen yakınında olacağız.
Ne güzel, ben de ağaca tırmanacağım. Çok zevkli.
Yolda ilerlerken aniden yol kenarında bir kalabalık gördüler. Babaları arabayı kenara çekti ve ne olduğunu anlamak için dışarı çıktı. Anneleriyle beraber Zeynep ve Can da merakla arabadan olan biteni izliyorlardı. Kalabalığın ortasında yerde bir çocuk vardı. Çocuğun dizinden kan akıyordu ve çok üzgün görünüyordu. Zeynep ve Can endişelendiler.
Anne, o çocuğa ne oldu?
Düşmüş ve dizini yaralamış galiba Zeynep. Neyse ki ciddi bir şey yok gibi görünüyor. Ama birisi ona yardım etmeseydi daha kötü hissedebilirdi.
O sırada genç bir kadın çantasından ilk yardım çantasını çıkarmış, yaralı çocuğa yardım etmeye başlamıştı. Kadın önce çocuğu sakinleştirdi, sonra yarayı temizledi. Sonra üzerine bir bandaj koydu. Herkes rahat bir nefes aldı. Çocuk gülümsemeye başlamıştı. Babaları arabaya geri döndü.
Baba, o teyze ne yaptı?
O teyze ilk yardım biliyor oğlum.
İlk yardım ne demek?
İlk yardım bir kaza olduğunda ambulans gelene kadar insanların yaralarını sarmak veya onları korumak için yapılan çalışmalardır.
Ambulans mı gelecek?
Hayır kızım, ciddi bir şey yok. Ama ciddi bir durumda çağırmamız gerekecekti.
Ama bunu herkes yapabilir mi? Biz de öğrenebilir miyiz?
Elbette öğrenebilirsiniz çocuklar. İlk yardım bilgisi çok önemlidir. Hayat kurtarabilir.
Piknik dönüşü iki kardeş anne babalarına ilk yardım hakkında daha fazla bilgi öğrenmek istediklerini söylediler. Babaları onlara ilk yardımın temel kurallarını öğretmeye başladı.
Çocuklar, eğer bir kaza görürseniz önce sakin kalmalı ve profesyonel yardım için 112'yi aramalısınız.
Tamam.
Yaralı kişinin paniklemesini önlemek için onu sakinleştirin.
Evet, bu da çok önemli.
Küçük yaralarda yara temizliği yapmak, kanamayı durdurmak gibi basit şeyleri de öğrendikten sonra uygulayabilirsiniz.
Yani birinin canı yandığında yardım edebiliriz. Ama önce nasıl yapacağımızı öğrenmeliyiz.
Evet kızım, doğru müdahaleyi bilmek çok önemli. Yoksa daha tehlikeli olabilir.
Bir hafta sonra kardeşler bahçede oynarken Can yanlışlıkla küçük bir taşa takıldı ve dizini hafifçe yaraladı. Zeynep hemen yanına koştu ve öğrendiklerini hatırlayarak Can'a yardım etti. Önce Can'ı sakinleştirdi ve onunla birlikte annesinin yanına gidip yarayı temizlediler. Hatta bandajı birlikte taktılar.
Bak Zeynep, sen artık ilk yardım yapabiliyorsun.
Evet, artık ne yapmam gerektiğini biliyorum.
Ama ben de çok şey öğreniyorum.
O günden sonra Zeynep ve Can ilk yardımın herkesin öğrenmesi gereken çok önemli bilgiler olduğunu anladılar. Okulda arkadaşlarına da öğrendiklerini anlatmaya karar verdiler. Çünkü bir gün küçük bir bilgi bile büyük bir fark yaratabilirdi.